Dünyanın en büyük süperstar boksörü Floyd Mayweather ringe çıkıyor. Rakibi Marcos Maidana. Floyd mu kazanır? Yoksa bu rövanşta Maidana mı?
El orgullo del Argentina, Marcos.
Marcos Maidana. Floyd Mayweather rövanş karşılaşması. Üç şampiyonluk tek gecede. Tarihi değiştirecek mücadele on dört Eylül'de. Dünyanın kilitlendiği bu mücadele Oscar ödül törenlerinde göremeyeceğiniz kadar ünlüyle dolu olacak.
Gracias y, y lo esperamos el trece de septiembre para apoyar esta gran pelea que va a ser muy linda.
All work is what? I see you guys September thirteenth.
on dört Eylül'de büyük kapışma Kanal Türk'te.
National anthems. Let's go down to the ring.
Marcos Maidana karşılaşması sevgili izleyiciler. Ortalığın birbirine girdiği müthiş bir mücadele olmuştu. Floyd Mayweather ekranlarınızda. Jimmy Lennon hemen ringin ortasında, Oscar De La Hoya'yı da gördük. Ve Marcos Maidana.
Evet, bu karşılaşmada kemer birleştirme mücadelesiydi yarı orta siklette. Floyd Mayweather'ın karşısına Marcos Maidana, Adrian Broner'i sürpriz bir şekilde mağlup ederek çıkmıştı. on iki round üzerinden süren bu karşılaşma gerçekten özellikle sonucu itibariyle de dönem dönem tartışmalara sebebiyet verdiğinden derhal kısa süre içerisinde her iki boksör rövanş yapmaya karar verdi.
Bu maçın hemen sonrasında iki boksörün de röportajlarını da ekranlara getireceğiz birazdan sevgili izleyiciler. Floyd Mayweather sağ tarafta dünyanın en çok kazanan sporcusu durumunda bulunuyor. yüz milyon dolar gibi bir rakam, sadece yetmiş iki milyon dolarını bokstan kazanıyor. Reklam gelirleri ve başka gelirleriyle birlikte yüz milyon doları yılda geçen bir boksör.
Şu kadar söyleyelim, üç yıllık bir anlaşma yapmıştı Amerika'nın Showtime kanalıyla. altı maç üzerinden iki yüz elli milyon dolarlık bir kontrat yaptı Showtime kanalıyla sadece Floyd Mayweather kendisi olarak.
Floyd Mayweather bu maça çıkmadan önce kırk beş maç kırk beş galibiyeti vardı ve kırk altıncı maçıydı bu ve işte görüyorsunuz Marcos Maidana gibi süperstar bir boksör karşısında ne yapabilirdi? Herkes bunun sorusunu soruyordu. Marcos Maidana taş gibi çıktı rakibinin karşısına. Floyd Mayweather'a adeta ringi dar etti. Ki Marcos Maidana daha önce yenilgiler almış bir boksördü. Arjantinli bu boksör Floyd Mayweather karşısında Otoritelere göre maçı kazandı diyenler bile vardı. İşte bu maçtan bahsediyoruz.
Bütün karşılaşma boyu Mayweather'ın üzerine amansız bir şekilde gitmesi, sürekli hücum yapması ve boksörü çoğu zaman iplerde sıkıştırması bu karşılaşmada Maidana'yı ön plana çıkan etmenlerden bir tanesiydi.
Şunu belirtelim. Dave Moretti yüz on iki yüz on altı Floyd Mayweather'a verdi. Clements yüz on bir yüz on yedi Floyd Mayweather'a verdi. Ama en gerçekçi kararı veren Michael Pernick'ti. yüz on dört yüz on dört maçı beraberlikle bitirmişti. Ve Majority Decision'la kazanan Floyd Mayweather olmuştu. Bakın kaşını patlatmayı başarmıştı ama bir headbutt vuruşuyla.
Evet, kesinlikle bir kafa kafaya çarpışma sonrası gerçekleşen bir pozisyondu bu.
Floyd Mayweather çılgına dönmüş gibiydi. Köşesine kızıyordu. Sağa sola saldırıyordu. Ama roundlar ilerledikçe sevgili izleyiciler her şey değişiyordu.
Ya bu karşılaşmada Mayweather'ı ön plana çıkaran en önemli unsur Maidana'nın çoğu zaman boşa giden yumruklarıydı. Çok fazla girişimde bulundu ama çoğu isabetsizdi. Dolayısıyla Mayweather istatistik açısından rakibine bu oranda üstünlük sağlamayı başardı.
Değerli izleyiciler, W B A Dünya Şampiyonu yarı orta siklette ve Floyd Mayweather'ın karşısına W B C kemerini Floyd Mayweather'ın birleştirdi ve iki kemer ortadaydı.
Hatta şunu söyleyelim, önümüzdeki hafta rövanşta uzun yıllar sonra ringlerde ilk kez görülecek bir şeye sahne olacak. O da şu, Mayweather iki farklı sikletteki şampiyonluklarını bu karşılaşmada ortaya koymuş olacak.
Bu arada bu Twitter adresini kaldıralım arkadaşlar oradan. Evet, istatistikler görülsün. İşte görüyorsunuz, ortalamalar konusunda da yüksek bir oran tutturmuştu Floyd Mayweather. Bu maçın rövanş karşılaşması haftaya Kanal Türk ekranlarında sevgili izleyiciler. Önümüzdeki hafta büyük bir heyecan, büyük bir resital olacak. Boks resitali Floyd Mayweather, Marcos Maidana. İşte görüyorsunuz.
Yani Maidana Adrian Broner'e uyguladığı taktiği Mayweather'a da karşı uyguladı ama daha tecrübeli tabii Mayweather Broner karşısında.
Sağlı sollu kroşeler. Benim içimden geçen bu kez Maidana dersine çok daha iyi çalışmış olacak ve Floyd Mayweather'la daha önce de bir maç yaptığı için tecrübesini iyice arttırmıştı. Tabii ki ne tecrübesi? Floyd'la maç yapma tecrübesini arttırmıştı. Şimdi ikinci kez Floyd'la karşı karşıya geliyor ki Floyd hemen hemen asla kimseyle öyle rövanş yapacak bir adam değil. Bu herhalde benim bildiğim ikinci rövanşı.
Son on yıl içerisindeki ikinci rövanşı daha önce bir tanesini Jose Luis Castillo karşısında gerçekleşmiştir de Mayweather.
Toplam üç mü o zaman?
Yo yo yani kariyerinde ikinci kez oluyor bu rövanş verdiği.
Evet, yani ben de öyle biliyorum. İkinci kez rövanş yapıyor. Yani maçın büyüklüğüne bakar mısınız? Floyd Mayweather ve Maidana.
Yani Oscar de la Hoya ile bile rövanş yapmamışlardı iki bin yedi yılındaki karşılaşmalarından sonra.
O maç üç Mayıs iki bin yedideydi. O karşılaşmayı anlatma fırsatı bulmuştum. Çok büyük bir heyecandı. Arkadaşlar boks gecesi yazın. Yorumlarınızı gönderin.
Kazanan Floyd Mayweather olmuştu.
The verdict has been delivered. There's no clear path for anybody to fight you next. Would you consider giving him a rematch?
İşte az önce görmüş olduğunuz röportajda Floyd Mayweather aynen şunları söylemişti. Eğer bu seyirci bu maçın tekrar görmek istiyorsa bu maçı ben hazırım tekrar oynamaya demişti. Ve daha ilk gün söylemişti bunu.
May- Maidana dedi ki bu karşılaşma zaten benim hakkımda, ben rövanş yapmaya hazırım. Mayweather benim karşısında bir erkek gibi dövüşmedi dedi o da.